Değerli müşterimiz, 30 yıllık tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz.
Günaydın arkadaşlar, günaydın sevgili yatırımcılar. Herkese güzel bir çarşamba günü diliyorum. Bugüne başlarken global piyasalarda sakin bir seyir olduğunu söyleyebiliriz. ABD vadelileri hafif eksi olsa da dünkü kapanışlarına yakın seviyelerde. Uzak doğuya baktığımızda Japonya %1 aşağıda, Çin ve Hong Kong'da ise %0.6'lara varan bir yükseliş var. Dün ben yoktum dünkü toplantıda ama enteresan bir gün. Neden? Trump'ın ilk neler yapabileceği konusundaki yaptırımlardaki netleşmeleri gördük. Burada şaşıran taraf kim oldu? <clears throat> Meksika ve Kanada. Meksika ve Kanada'dan iki komşu ülke NAFTA diye kendilerine ait özel bir ticaret anlaşması da var. Buradan ithal edilecek her şeye, yani ben oradaki herhangi bir istisna görmedim ama %25'lik bir gümrük tarifesi uygulanacağı. Asıl daha çok konuşulan Çin ise %10'luk ek bir gümrük tarifesi uygulanacağı ve bunu 20 Ocak 2025'te göreve başladığı gün ilk imzalayacağı şeyin bu olacağı söyleniyor. Tabii ki bu özellikle işte Kanada doları ve Meksika pesosunda dün bayağı dalgalanmalara ve değer kayıplarına yol açtı. O ilk iki ülkeyle çok ciddi ticari bağları da var. Özellikle rafineri tarafında da bayağı bir Kanada petrolü alıp işleyen ve Meksika petrolü alıp işleyen Amerikalı rafineriler var. Onların çok kolay değişmesi mümkün değil. Çünkü her rafineri her tip petrolü rafine edemiyor vesaire, karışık bir konu ama Trump'ın neler yapabileceği konusundaki ilk işaretlerden bir tanesi, yapacağı bir takım şeyler bazı ülkelerin ve global ticareti derinden etkileyebilecek konular. Avrupa ile ilgili de böyle bir adım atması söz konusu. Bizi en çok Avrupa ilgilendiriyor çünkü Avrupa ekonomisi gerçekten çok zayıf gitmeye devam ediyor. Özellikle Almanya yıllar sonra ilk defa, tabii ki ilk başlangıcı bunun Rusya-Ukrayna savaşı ile birlikte bu zayıflama başladı ama ciddi işten çıkarmalar vesaire önümüzdeki birkaç yıl Avrupa'ya, Almanya için çok zor geçecek. Bizim de en büyük ihracat pazarımız.
Dolar, euro dolara bakıyorsunuz. Bir buçuk ay önce bir onların üzerindeydi. 1.05'lere geriledi. De facto bizim ihracatçımız için bir dezavantaj. İhracatçı hep işte TL çok değerli diye argümanları biz dinliyoruz basında, televizyonda vesaire ama bunun kadar euro doların da etkisi çok önemli. Euro'nun değer kaybediyor olması hem bizim ihracatçılarımızın marjlarını negatif etkiliyor hem de genel oradaki ekonominin zayıflığı bence 2025'te özellikle Avrupa pazarı olan ihracatçı şirketler için zor bir senenin geçeceğinin işareti. Piyasaya döndüğümüzde piyasa bence evet dün hafif bir kar realizasyonu vardı ama akşam seansı özellikle bu İsrail, Hizbullah, İsrail ile Lübnan arasında bir ateşkesin anlaşmasının imzalandığı haberinden sonra vadelilerde bir 0.65'lik bir yükseliş gördüm ben. O yüzden bugün biraz daha pozitif başlayabiliriz. Genel olarak baktığımızda önemli bir zayıflama yok ama işte 8500'den ki 8500 seviyesi ne zamandı? Trump'ın seçildiği gün görmüştük orayı. Oradan sonra düzenli bir yükseliş devam etti. Özellikle bankalar tarafında. Ama baktığımızda benim önemsediğim işte hep 200 günlüğü zaten geçenlerde kırmıştık. 100 günlük ortalamanın da ki o da 9739 seviyesinden geçiyor. Oraya geliyor geldiğimiz seviyeler. Buraları biraz geçmekte zorlanabilir ama genel olarak bence kuvvetli duruşu devam ediyor endeksin. Benim söyleyeceklerim bunlar. Hepiniz sözü arkadaşlarıma bırakıyorum. Hepinize iyi seanslar şimdiden.
Merhabalar, günaydın herkese. Geri alımlarda yine açıkçası genelde aynı isimler var ama burada BİM dikkatimi çekti yine. Son zamanlarda da zaten geri alım yapıyordu. Son 3 günlük seriden sonra dün borsa biraz zayıflamıştı açıkçası ve BİM'den hemen bir yine geri alım görüyoruz burada. 14 milyon TL'lik her düşüşte bir geri alım yapıyorlar son zamanlarda ve %56'ya kadar ulaştı zaten. Tamamlanma oranı %56 şu anda.
Dediğim gibi bir 14 milyon TL'lik BİM var. Yani diğer şirketlere çok detaya girmek istemiyorum açıkçası. Hemen hemen aynı şirketler genelde. BİM beğendiğimiz bir hisse, bizim ucuz bulduğumuz ve en çok beğendiğimiz listede de olan bir hisse. O yüzden hani bu tarz geri alımları da hafif olumlu değerlendiriyoruz. Orge görüşmemiz var bugün. Orge ile ilgili daha yani detaylı bilgi almak için bizim açımızdan da iyi olacak açıkçası. Özellikle bu siparişlerdeki artışlar son dönemde çok artmıştı. Hep de söylüyorduk. Yani birikmiş sipariş rakamı son yani bir, bir buçuk senede 1 milyar TL'den 2.4 milyar TL'ye yükseldi. Çok hızlı büyütüyorlar siparişlerini. Ve geçen çeyrekte 1.8 iken bir çeyrekte bile 2.3, 2.4'e kadar ulaştı. Milyar TL'ye ulaştı backlog. Hızlı büyüyen iyi bir şirket, dikkatimizi de çekiyor. Görüşmeye de gideceğiz bugün. Ve guidance'ı da daha önce paylaşmıştı şirket. Yani geçen senenin, daha doğrusu bu senenin ilk aylarında yanılmıyorsam bir guidance paylaşmışlardı. FAVÖK'te %50 net reel büyüme hedefleri vardı. İlk 9 aydaki reel büyüme zaten %70 civarında. Onu çok rahat tutturacaklar ve geçecekler gibi görünüyor. Yani işler oldukça iyi gidiyor. Dördüncü çeyrekte yani bugün belki bir renk alabiliriz ama büyük ihtimalle yine dördüncü çeyrekte iyi geçiyordur diye tahmin ediyorum. Bir de elektrikli şarj araç istasyonlarına girdiler, bu işe girdiler. Onun üretimine girdiler ve tamamen yerli bir üretim olacak. İlk örneği fuarda sergilediler geçen aylar, geçen hafta yanılmıyorsam veya 2 hafta önce. Onda da fuarda lansmanı yapmışlardı. Onunla ilgili bilgi alacağız, nasıl gidiyor. Hani beklentiler o tarafta da yüksek aslında ama ya onunla ilgili paylaşılan hiçbir şey yok şu ana kadar, somut bir rakam da yok. Belki onunla ilgili biraz daha somut bilgi alabiliriz. Ne kadar etkisi olabilir o işin 2025 için baktığımızda, bu sene zaten artık pek girmez ama 2025'i daha çok etkileyecek. Evet. Yani Orge'de böyle çok hızlı büyüyen, dikkatimizi çeken ve ucuz bulduğumuz şu anda bir hisse. FD FAVÖK olarak baktığımızda hala 3,5 4 arasında işlem görüyor. O civarlarda ucuz da işlem gören bir hisse. Borcu yok doğru dürüst şirketin. Yani güzel, iyi yönetilen, enteresan bir şirket açıkçası. Yani dediğim gibi saat 2'de daha detaylı bilgi alabileceğiz. Yarın da zaten anlatırım. Yani önemli bulduğum noktalardan bahsedeceğim. Yarın sabah da toplantıda. Ama Dediğim gibi yani şu anda görüşümüz olumlu Orge ile ilgili. Benim taraf şimdilik bu kadar. Herkese iyi çalışmalar, iyi seanslar.
Arkadaşlar günaydın. Piyasa öncelikle bu sefer sentiment tarafından başlayayım. Kritik direnç bölgelerinde zorlanıyoruz, bunu görüyoruz. Tabii ara düzeltmeler açıkçası satışlar derinleşmedikçe sağlıklı bir görüntü verebiliyor. Şu andaki bizim yakın takip ettiğimiz hisselerde de şunu görüyoruz. Genelde daha düşük işlem hacmiyle hafif geri çekilmeler şeklinde oluyor. Bizim tarafta tabii ki önümüzdeki dönemde faiz indirimleri gündemde. Bu da çok geri çekilmiş piyasanın ardından hem yerli hem yabancı yatırımcıyı da yeniden ilgi çekmeye devam edecektir. Ama tabii ki 8600 ile 9400 arası çok daha kafaların karışık olduğu bir dönemde yukarısına atmış durumda. Ay sonu hareketleri tabii ki olabilir. Ama genel anlamda burada yine de şey diyebiliriz, yani belli noktaların üzerine çıktıkça risk algısının, yani risk iştahının da artacağını görebiliriz. Tabii sigortada biraz hareket var. Son günlerde işte bankacılık da yine pozitif kalmıştı. Sigorta tarafında tabii bu tamamlayıcı sigorta konusu biraz gündemde yer alıyor. Tabii bu tip şeyler ileride destekleyebilir. Ama tabii ki ana konu yine makro resim olacak. Yani makro iyileşmeler piyasa tarafından takip ediliyor olacak. Sentiment değeri yüksek hisselere bakıyorum. İçinde Sahol'ü görüyoruz. Bankalardan Akbank, İş Bankası, Yapı Kredi, bir taraftan da işte Gübre, Hektaş gibi, Sasa gibi şirketleri görüyoruz. Koç Holding'i görüyoruz. Dikkat çekenler tarafında biraz önce de bahsettiğim gibi Anadolu Sigorta, Türk Sigorta, Vestel, Mavi gibi şirketler. Anadolu Sigorta ve Türk Sigorta'nın, özellikle Anadolu Sigorta'nın dünkü hareketleri de biraz dikkat çekti. Genel anlamda beyaz eşya tarafına bakarsak, beyaz eşya tarafında sanki Ekim'de bir şey var. Bir satışlarda bir artış görüyoruz iç piyasada. Burada yaklaşık olarak bu Türkbes'e göre Ekim ayında %32'lik bir artış var.
Yurt içinde %40, ihracatta da %30'luk bir artış var. Yani bu rakamlar bu şey için, Ekim ayı için iyi rakamlar diyebiliriz. Tabii bunun dediğim gibi baz etkisi de etkili olmuş olabilir. Ama bugün için biraz olumlu tarafta. Genel anlamda tabii Arçelik'in yurt dışı Arçelik açısından ve Vestel açısından bu olumlu olabilecek bir yani kısa vadeli bir haber. Ama asıl dünyadaki trendler önemli. Avrupa'daki talep, orada da yavaş yavaş iyileşme var. Ama daha çok uzak belli noktalardan paritenin 1.05 olması ihracatçıları olumsuz etkiliyor. Genel anlamda yine buralarda yavaş yavaş tabii yine ABD'deki politikalar Avrupa politikalarını, Çin politikalarını etkileyecek. Ama dünya bölgesel olarak korumacılık şeylerine girerse o zaman Türkiye Batı'yla ilişkilerini düşündüğümüz zaman özellikle Avrupa pazarında daha etkin rollerde oynayabilir. Yani Çin'e karşı bir baskı oluştuğu noktada genel Türkiye'deki üreticiler o pazarı doldurma ihtimaline sahipler. Ama yine de tabii ki şu an için global dengelerin Çin'in dünyada enflasyonu aşağı çektiğini düşündüğümüz zaman Çin'in denklemin içerisinde olmadığı bir senaryo mümkün değil. Büyüklük olarak da geldiğimiz globalizasyon anlamında da. O nedenle sadece ufak ufak değişiklikler şeklinde bölgesel değişiklikler beklenebilir. Dün bir analiz toplantısı vardı. Yıldız Holding'in grup şirketlerinin analiz toplantısı vardı. Burada da hem grupla ilgili bilgilendik hem de şirketler bazında. Şunu ifade edeyim. Yıldız Holding'in 2018 yılında 5.3 milyar dolarlık bir sindikasyon kredisi vardı. Bu geçen yıl 1.2'ye inmişti. Şimdi 1.04. Ve yani çok önemli derecede borçların azaldığını görüyoruz. Ve net borç FAVÖK oranı da 2.25 ile 2.50 arasına geriledi. Yani şu anda sağlıklı bir mali yapıya sahip. Son yıllarda çok fazla yatırım yapmıyorlar. Mevcut yatırımlarıyla borç azaltmak ve operasyonel verimlilik üzerine odaklanmış durumdalar. Yani biz açıkçası dünkü toplantıda Yıldız Holding'in daha iyiye doğru gittiğini gördük. Halka açık şirketleri biliyoruz zaten, sonuçları da yani zaten onlar hep yine 9 aylık rakamlar üzerinde konuştu. Onlarda çok çok yeni şeyler yok. Ama Ülker'in 4. çeyreği için biraz daha sanki hedefler düşürülmüştü daha önce. Onları karşılayacak gibi görünüyor. Yani orada artık Ülker'deki hareketin yeniden ikinci dalga diyorum, hareketin oluşmasını bekleyebiliriz. İlk dalga 40-50 ile 200 arasıydı. İkinci dalga şimdi 100'ler üzerinde görmeye devam edeceğiz. Keza Şok Market, orada da biz %150 civarında bir yukarı potansiyel görüyoruz ve orada da işte yavaş yavaş iyileşmeleri göreceğiz. Bizim toptan perakende de problemli olan taraf, o da zaten hisse fiyatlarına yansımış durumda. Ama tabii ki o biraz daha spekülatif kalacak. İşler düzeldikçe belki 2'ye 3'e bile katlayabilecek ama oradaki proses daha uzun. Gözde girişim içinde işte Şok, Flo diye bir şirket, birkaç şirket daha var. Aslında girişim sermayesi şirketleri arasında en büyüklerden ve şu anda %50 iskontolu. Bu açıdan da bakarsak o tarafta bayağı bir düşük fiyatlı. Kerevitaşı genel olarak zaten işleri iyi giden noktada. Onun fiyatları da cazip. Penta o teknoloji şirketi, daha çok indeks bilgisayar gibi şirketlerin rakibi. Yani onu biraz daha dışarıda tutuyorum ama genel olarak yani oradaki temenniler de şuydu. Zor yıllar, işte yağmurlu bir yıllar içerisinden geçerken burada en az hasarla çıkmak istediklerini, çıktıklarını belki de ileri dönük de beklentilerin olumluya olması için özellikle yılın ikinci yarısında da bir şeyleri var, bir öngörüleri var. 2025'in ikinci yarısından itibaren biraz makro ile bağımlılar ama yani bir sonra bir de şu tabii ki temenni vardı. Bir yıl sonra bu şirketlerin, grup şirketlerin hisse fiyatları çok çok daha farklı noktada olabilir beklentisi var. Bu Pladis ki Ülker'in de dahil olduğu <laughs> gibi confectionery dediğimiz atıştırmalık sektöründeki önemli oyuncusu. Burada da şunu söylüyorlar. Belki ileride Pladis halka açılacak. Bu soruyu da sorduk. Onun için tabii ki şu değerlemelerden falan öyle bir şeyi düşünmeyecekleri. Ama ileride tabii ki önümüzdeki yıllarda gündeme gelebileceği konuşuldu. Genel olarak bu taraftaki görüşlerimiz bu şekilde. Bugün bir Oyak Çimento ile bir görüşmemiz olacak. Biraz ne trendde gidiyor. Onları göreceğiz. Kentsel dönüşümde bazı sanki gelişmeler var ekonomimizde. İnşaat tabii ki ekonominin dinamosu. Burada da bir hareketler olabilir ya da onun ön safı diyelim. Genel anlamda ama şunu söyleyeyim. Çimento deyince akla bizim Akçansa, Çimsa, Oyak Çimento başta ve Göltaş. 4 tane şirket üzerinden genelde takip etmeye çalışıyoruz. Ama bunlara bir de Afyon'u ekleyebiliriz. Daha küçük kapasiteli bir şirket ama her anlamda çarpanları anlamında da ucuz görünüyor.
Bugün açıklayan şirketler arasında yani çok bir Ofis Yem Gıda diye bir şirket bu arada sonuçlarını açıklamış. 106 milyon TL'lik bir kar açıklamış. Yani şöyle kabaca rakamlara bakıyorum. Yani iki çeyrektir fena görünmeyen bir şeyi var, rakamları var. Ama tabii ki karlılık yani fiyat kazanç anlamında ve piyasa defter değerinin çok ucuz bölgede olmamakla birlikte firma değeri FAVÖK rakamıyla fena görünmüyor. Ama çeyreklik düşünürseniz sonuçları fena değil. Ofis Yem Gıda, OFSYM diye bir kodu var. Benim de söyleyeceklerim şu aşamada böyle. Herhangi bir soru ya da yorum varsa arkadaşlar buyurun lütfen.
Bu kayıtta yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.